Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom. Bir PlayStation beş açılım videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir PlayStation beş kutusundan nelerin çıkacağına bakacağız. Ee, burada olanlara bakalım. Burada bir kırmızı DualShock PlayStation Wireless Controller var. Sony'nin yaptığı yine. Burada şarj etme sistemi var. Burada gelin sizlerle birlikte oyunlara bakalım. Burada Spider-Man Miles Morales var. Ee, burada bilmediğim bir oyun Ratchet Clank var. Battlefield iki bin kırk iki. Burada W W E iki K yirmi iki var. Burada iki kişilik bir oyun anladığım kadarıyla The Smurfs Mission Relief var. Ee, burada da PlayStation beş kutumuz var. Bugün sizlerle birlikte bunun açılım videosunu yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Burada gene bir bağlama kablosu var. Bu şarj kablosu değil bu arada, bağlama kablosu. Ha, burada da e, PlayStation kasasına sabitleme aparatı var anladığım kadarıyla. Burada da yine bir kablo. Ve burada da PlayStation beşin yeni wireless kontrolörü, yani kablosuz kontrolörü var. Şöyle. Dokusu PlayStation dördünkinden biraz daha değişik. Yani, e, ve L iki, L bir, R iki, R bir yeni biraz daha büyütmüşler. Bence daha iyi olmuş. Böyle renkleri de değiştirmişler. Şöyle göstereyim kameraya da. Şu şekilde ışık, ışık yerini de değiştirmişler. Normalde şuraya bastığınızda PlayStation dörtte, e, şu, şu karşısından ışığı çıkartıyorlardı. Burada Xbox'a benzetmişler birazcık. Burada yanlardan çıkıyor ışıklar. Evet. Burada da PlayStation beşimizin kasası var.
İyi arkadaşlar. Gıcır gıcır bir kasa bu. Burada sabitlemecisi var. Şöyle. Kasada bayağı bir değişime uğramış Sony'nin PlayStation'ı. Gördüğünüz gibi şurada arma içe basık. Şurada da tahmin ettiğim kadarıyla bunun sabitleyicisi var. Bunu tornavida ile yapıyorsunuz. Evet. Bu nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok ama ne olduğunu biliyorum sadece. Burada C D takma yeri var. PlayStation dörtte biraz daha şu kısımdaydı. Burada gene değişime uğramış. Burada fanı var. Şöyle göstereyim. Burada herhalde şarj etmek için yok. O şarj etme yeri burada. O deliği de göstereyim. Bunlar gene kablo, şu kabloları takmak için. İşte burada. Buradan şarj ediyorsun. Wireless kontrolörleri. Burada da beyazdan farklı, tabii sizin seçiminize bağlı bir kontrolör var. Bu, bunun rengi sizin seçiminize bağlı. Tabii eğer paketle gelen çift kollu almadıysanız bunun seçimini siz yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim ikisinin farkını. Ee, burada doku, dokuda şöyle bir şey yapmışlar. Bunu biraz daha çizilmesini önlemek için sanırım. Altı kare ve dokusu biraz daha farklı. Ee, renkler siyah normalde soldaki e, yön tuşu renkleri. Burada gene rengini değiştirmişler. Kırmızıda da kırmızı. Böyle. Evet. Şimdi son kutumuz bu kaldı. Ona da bakalım.
Bu son kutumuzda bu kontrolörleri çalıştırmak için şarj sistemi. Evet, sistem burada. Burada da onun enerji vermek için kablosu var. Şöyle. Şimdi bunu da açalım. Evet. Şöyle çift taraflı bir sistem böyle. Birinci tarafı burada, birinci tarafı, ikinci tarafı burada. Ee, iki, iki tane PlayStation şeyini, kontrolünü böyle takıyorsunuz. Şuradaki kısmına, şuradaki alt bölgesine ee, şöyle temas ettiği zaman, bunu çalıştırdığınız zaman şu kablolar aracılığıyla zaten buradan gücü veriyor ve e, kontrolörü artık çalışır hale getiriyor. Şunu ve PlayStation dördü yani ve PlayStation dördün kumandalarını PlayStation beş ile karşılaştıracağız. Bu tarafta PlayStation dördün kumandaları var. Gene Sony'nin her zaman yaptığı bir şey. Bir önceki PlayStation e, PlayStation'ı mesela PlayStation dört çıktığı zamanlar amaçları PlayStation üçün kumandasını eski şekle sokmaktı. Yani eski gibi yapmaktı. Şimdi gene aynısını yapmışlar. Burada bunu karşılaştırdığınız zaman ben bunda daha çok yenilik hissediyorum. Yani bunda daha çok hani bunu eski gibi bırakmaya çalışmışlar. Güzel olmuş yani. PlayStation üçte de aynısını yapmışlardı. Şimdi dokulara bakalım ve hissiyata bakalım. Ben e, eskiden PlayStation dört kumandasının daha kullanışlı olduğunu düşünüyordum. Şu şekilde. Ama bunda gıcırtı var. Yani eski olmasıyla alakalı değil. Bence ilk aldığımda da bunda gıcırtı vardı. Ee, ben şeyle de alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü birçok hani başka şeylere de baktım. PlayStation dört kontrolörlerine de baktım, kumandalarına. Gıcırtı vardı. Ve e, L iki, R iki, R bir, L bir, L bir e, şeyi kombinasyonu da zaten gıcırtı ediyordu. Doku olarak bunda çizilmesin diye yapmışlar zannettiğim, zannediyorum. E, bence tutuş ve yani ele oturuş olarak PlayStation beş daha önde gibi. PlayStation beşin kontrolörü. E, bana öyle geldi. İlk başta ben de PlayStation dört daha iyi diye düşünüyorum şekil olarak. Çünkü burada biraz daha Xbox'a kaymışlar. Yani böyle nasıl bu kadar yani büyük ele ihtiyacımız var bunu kullanmak için diye düşünmüştüm. Ama Ama yani şimdi fark ettim ki PlayStation beş burada ilerlemiş biraz daha. Yani, e, ele, ele şey olarak, ele oturması olarak, gerek dokusu olarak falan. Burada daha ve pırıl pırıl, yani eski olmasıyla mı alakalı bunlar bilmiyorum ama bu kumandalar daha iyi, yani ilerleme göstermişler. Kasaya gelecek olursak, e, burada, burada zaten disk takma yeri. E, burada disk takma yerini Pro'da biraz üç, üçlü yapmışlardı. Bence saçmalamış Sony, birazcık değişiklik katsın diye öyle bir şey yapmışlardı Pro'ya. E, burada farkı görüyorsunuz. E, burada gene logo değişikliği var. Burada dediğim gibi içe basık logo yapmışlar. Burada da dışa yapmışlar ve burada beyaz bir kasa görüyorsunuz. E, zaten şey dekorasyonda da değişiklik yaptıklarını söylemiştim. Burada siyah var. E, logoda değişiklik var. Yani kasada değişiklikler böyle. Fanın yerini değiştirmişler. Normalde bunda evet şu kısımdaydı fan. Burada fanı şuraya ve şuraya eklemişler ama bunda yoğunluklu fan var yani. Ee, böyle fan sesi o yüzden fazla zoom diye gelmez. Bunda o vardı yani. Ee, mesela çok N P C'nin olduğu bir oyunda yani kasa bildiğin tost makinesi oluyor. Yani e, vın diye kahve, kahve makinesi gibi ötüyordu. Ama bunda onun olacağını düşünmüyorum. Yani bu konuda da kendilerini ilerletmişler. Burada C D'lerde de farklı bir, e, şey yapmışlar, dekorasyon yapmışlar. Kasayla uyumlu olsun diye düşünüyorum. E, burada bakın gördüğünüz üzere çerçeve mavi, PlayStation dört C D'lerindeki gibi. Ama şurada bir değişiklik var. Beyaz. Üstüne beyaz tasarlamayı tercih etmişler. E, PlayStation beşte, e, mavi, siyah, kırmızı, mor, pembe gibi, e, çoğunluklu renkler var. Çok fazla gerçekten şeyini yapmışlar. Bunda yani, e, eğer siz ek olarak eklemediğiniz sürece, e, Sony'nin eklediği, e, bir beyaz var ve siyah var diye biliyorum. Kırmızı, kırmızıyı sonradan eklediler. E, bunda renk çeşitliliği var bir sürü. Tabii eğer kendiniz müdahale etmezseniz kendisi de zaten beyaz ge-, geliyor size. Şöyle ama ben bir, biz, bizde yani bir tanesi kırmızı. Bu sizin tercih edeceğiniz bir şey. Normal, orijinal, e, tekrar siz renk eklemezseniz, e, buradan beyaz olarak size geliyorlar. O yüzden bu nedenle de buranın üstünü beyaz yapmış olabilirler. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar PlayStation beş incelememiz bu kadardı. Ee, eğer, e, PlayStation beşi takıp buradaki oyunları incelediğim bir video istiyorsanız, e, yorumlarda bu videoyu beğendiğinizi belirtebilir ya da bu videoya like atabilirsiniz. E, hepinize görüşürüz.